Anlıyorum. O yüzden sana cevap vermeyeceğim. Neler biliyormuşsun anlatsana. Ben de öğreneyim. Gerçekten üzülüyorum senin için. Belki başka şartlarda tanışsaydık sevebilirdim bile. Ama şunu anla artık lütfen. Çınar sana geri dönmeyecek. Ve ne yaparsan yap artık eskisi gibi olamazsın. Sen her şeyi çok biliyorsun öyle mi? Ama asıl geçici olan sensin hayatım. Çünkü ben Lale'den vardı? Çınar kimseyi sevmediği gibi sevdi beni. Kimseye dokunmadığı gibi dokundu bana anladın mı? Bunları dinlemek zorunda değilim ben. Sadece sana acıdığım için söylemek istedim. Sen kimsin bana acıyorsun ya? Seni çayınıya baktın mı? Zavallısın sen. Bir hiçsin. Çınar için de bir hiçsin. Bu yüzden geldiğin yere geri döneceksin. Yeter eşim. Biz birbirimizi seviyoruz. Senin de bunu bozmana izin vermeyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> Dalga mı geçiyorsun ya? Nasıl yani? Şimdi düzmece oyun bir evlilik mi sevgiye dönüştü? Haklısın. Başta hepsi bir oyundu. Ama dün gece gerçek oldu her şey. Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun, benim şey olmadı bana acı çektirmek için yapıyorsun. İsmim yeter, çık git artık evimden, teri sımarı kutlarımı daha fazla dinleyemeyeceğim, çık. Şunlar seni hiçbir zaman sevmedi, sevmeyecekti. Yeşim, Yeşim, Yeşim iyi misin? Bırak beni. Yeşim dur. Toprak. Yeşim. Toprak, beni. Yeşim. Yeşim ah. dur. <laughs> Kimse yok mu? Yeşim Yeşim ne olur aç gözünü Yeşim iyi misin? Yeşim